Baba,
Evet oğlum.
ben evlenmeye karar verdim.
Öyle mi?
Öyle.
Evlenmek için kız buldun mu?
Buldum.
Güzel mi?
Çok güzel.
Seni beğeniyor mu?
Çok beğeniyor. Yeter mi?
Yetmez. Ona şey lazım.
O şey de var.
Olmaz öyle şey olmaz. Evde kendinden büyük bir erkek varken evlenemezsin.
Baba!
Babası mabası yok. Yeter artık, yeter. Hepsi bu kadar.
Evlensin dede evlensin. Belki o arada Oya ile benim de sözümüz kesilir.
Ya işe bak be. Herkes matrağı alıyor. 80'lik adamla parmak kadar çocuk benimle yarışıyorlar. Ulan ben sahiden evleneceğim. Görürsünüz bakın.
Bu gece sizi rahatsız edişimizin nedeni hayırlı bir iştir. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Aliye Hanım'ı sevgili biricik oğlumuz Selim'e istemeye geldik.
Oğlunuz ne iş yapıyor?
Bir durum mu var? Gazeteciyim, beğenmedin mi?
Hangi gazetede çalışıyorsunuz?
5 gazetede birden, yeter mi?
Nasıl olur, anlayamadım.
Anlasan, bizim işi belki de sana verirler.
Makale mi yazıyorsunuz, yoksa muhabir misiniz?
Daha önemli.
Başyazar mısınız?
Çık çık, daha önemli.
Genel yayın müdürü mü?
Bilemedin, daha önemli.
Özür dilerim beyefendi, anlayamadım.
Anlamayacak ne var? Gazeteleri dağıtırım.
Müvezzi misin yani? <laughs>
<laughs> Meslektaş sayılırsınız bizim oğlanla. Siz gazeteleri, yani kağıtları dağıtıyorsunuz, bizim oğlansa kahvede ıskambil kağıdı dağıtır.
Peki, başka türlü sorayım. Ne maaş alıyorsunuz?
200.000. Affedersiniz beyefendi, siz rahatsız mısınız?
Yo.
Sualleri hep oğlunuz soruyor da.
Siz onun kusuruna bakmayın evladım.
Siz evli misiniz hanımefendi?
Hayır efendim. Evliyim ama kocamdan ayrılıyorum. Anlaşamadık da.
Çok iyi, çok iyi. Ayrılın efendim, ayrılın. Oh.
Dede kahven soğuyacak.
Affedersiniz. Araya laf karıştı, cevabımızı alamadık.
Kısmetse olur efendim. Allah var. Selim Bey oğlumu çok beğendim. İşi de iyi. Bizim kızımız da çok şükür çalışıyor. O da oğlunuzla aynı meslekten. Gazetede arşiv müdürü. Para kalırsa terbiyeli efendi bir çocuk.
200.000 de maaşı varmış, çok iyi vallahi.
İç güveysi aldık mı bu para da bizim eve girecek. Yaşadık o zaman, yaşadık.
Kız biraz geçkin ama olsun.
Geçkin gözükmedi bana. Hele 150 bin aylık aldığını duyunca.
Babamla Murat'ı aldık mı Selim'in odasından? Selim aynı odayı karısıyla paylaşır, olur biter.
Eve de 150 bin lira para girer.
Çocuk iç güveysi olmayı kabul etmezse.
O zaman da verecek kızımız yok deriz, olur biter.
Doğrusu da bu. Nerede yatırırız onu?
Mualla sofaya taşınır. Aliye'nin odası nelerine yetmez.
İmkansız o söylediğiniz. Ben odamdan çıkmam.
Ben de çıkmam. Onlar yatsın sofada.
Olur mu hiç? Yeni evliler nasıl sofada yatar?
Doğru söylüyor kızım baba. Onlara bir oda lazım.
Siz verin odanızı.
Öyle ya, siz verin odanızı.
Bak oğlum, en büyük oda senin. Odanı Aliye ile damada veririz.
Ben nerede yatacağım?
Salonda yatarsın.
Ben salonda malonda yatmam, tamam mı? Elin herifi için odamı mı bırakacağım? Mualla salona çıksın yahut da kocasının yanına gitsin.
Eve 40 para mı getiriyor? Damat adıyla sanıyla 200 bin lira parasıyla geliyor. Aklını başına devşir oğlum.
3 kuruşluk maaşımız için iki aile arasında paylaşılmaz bir mal haline geldik. Ne ekonomik koşullar altında yaşanıyor anla.
Peki ne yapacağız şimdi?
Biz sığıntı olmayacağız Ali'ye. Azıcık aşımız, ağrısız başımız olacak bizim. Bir tek odamız, bakla sofamız ama bizim evimiz olacak. Sen bana nüfus kağıdını getir, biz hemen nikah muamelesine başlayalım. Anladın mı?
Neyi?
Nikah için sen bana nüfus kağıdını getir diyorum.
Ha. Getirdim bile.
Aceleci karı seni. <laughs> Apartman bu olmalı. Komisyoncunun bana verdiği adres burası.
Ev sahibi içeride midir acaba?
Saat 2'de bizi bekleyecek.
3 büyük yatak odası. Burası çocuk odası. Büyük bir mutfak. Burası da salon. 150 metrekare şahane bir daire. Ne kadar geniş ve rahat olduğunu görüyorsunuz. Almanya'da kazandığım paralarla aldım bu daireyi.
Kirası?
Ah, demek yakında evleniyorsunuz. Ah gençlik. Gençleri çok severim. Sizin için 1000 lira. Yalnız bir senelik peşin.
Demek 1000 lira.
Evet.
Tutuyoruz değil mi Aliye?
Tabii tutuyoruz.
Buyur.
Bu ne?
Para.
Nasıl para?
Bayağı para. 1000 liradan senelik 12.000 lira.
Canım 1000 lira dediysem ağız alışkanlığı. Yani 1000 mark. Almanya'da marka biz lira deriz de.
Yani sen 1000 mark aylık mı istiyorsun bu ev için?
Yani 600.000 lira.
Evet, görüyorsunuz ya çok ucuz.
Ulan inek, dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Yok gençlikmiş, yok gençleri severmiş. Ulan burası Türkiye, Türkiye. Almanya değil.
Burası da yatak odası.
Burası yatak odası olmaz ki.
Neden olmazmış?
Sığmayız.
Gel sen de yanıma yat.
Ne yapıyorsun yerlere? Ay
Gel gel.
Beni de yatırdım.
İşte.
Ama ben kalkıyorum. Ver elini.
Kirası ne kadar?
En son 350 bin lira olur.
Çüş. Çüş be.
Buyurun.
Kiralık yazısını gördük de.
Ha, yukarı katı kiralıyoruz. Çıkın görün. Yalnız kirası 150 bin lira. 3 aylıkta peşindir.
Aha!
Ay.
Hay Allah.
Dur ben öne geçeyim.
Aha!
Ay. Ay, anneciğim.
Aman kımıldama. Hemen burayı terk edelim. Yoksa üzerimize çökecek.
Gidelim.
Duydun sen de. Ucuzmuş. En ucuzu da 400 milyoncuk. Hazır gelmişken birkaç tane alsak ne dersin? <laughs> İstersen 1 milyarlık daireler varmış.
Ama.
Onlardan alalım.
Sonra gazeteler doğan her Türk çocuğunun borçlu doğduğunu yazıyorlar.
Bunlar da dünyaya alacaklı gelmişler. Hemen de alacaklarını almışlar senden benden. Bize bir şey kalmamış. Bunların yüzünden.
Abi, abi ayağına bak.
Olur.
Ayağına bassana abi.
Bastık ya lan.
Kendi ayağına değil abi, gelinin ayağına.
Aa.
Ne haber?
Buradan evi bulursunuz değil mi?
Ayıp ettin abi. Aileye hoş geldin yenge.
İleride ben de senin gibi güzel bir gelin olmak istiyorum.
Canlarım. O canlarım.
Niye ağlıyorsun kız?
Çocukların durumu beni duygulandırdı.
Nerede kaldı bu kız? Mutlaka o herifle beraberdir. Bir yakalarsam vallahi de gebertirim, billahi de gebertirim.
Hiçbir halt edemezsin.
Ha, eder miyim edemez miyim görürsünüz.
Hadi canım, deli deli konuşma sen de. Geldi işte, bir de günahını alıyordunuz.
Hele gelmesin. Şerefsizin bacaklarını kırarım.
Karımı almaya geldim. Nerede karım? Karım nerede?
<laughs> Ulan kapıyı açan karın. Burnunun ucunu görmüyorsun be. <laughs>
Burun. Ben sarhoş filan değilim, anladın mı? Ben karısını isteyen bir kocayım, anladın mı? Söyle şu kardeşine de eve dönsün. Eve dönsün.
Görmüyor musun kız? Herif nasıl yalvarıyor? Dön kız evine de işler yoluna girsin.
Sağ ol.
Babamın sırtından da bir yük kalksın.
Kayınbiraderlerine hasısın sen, sağ ol.
Gel benimle. Hadi, hadi gel, yürü.
Bir dakika bakın.
Gel.
Bye bye. İşte bu bak bir dakika. Bunu yapma Mualla. İstersen benimle gelirsin pekala.
Pis sarhoş.
Gelini yarın teslim et de fazla kira ödemeyelim.
Herhalde yeryüzünde evlendikleri günün gecesini ayrı ayrı evlerde geçiren ilk gelinle damat biz olacağız. Şu kaderin cilvesine bak.
Üzme tatlı canını. Beraber olacağımız çok gecelerimiz olacak. Allah'a ısmarladık. Seni telsizle arayacağım.
Bekleyeceğim. Hey bir dakika! Ya resmen nikahlı karımsın, daha seni öpmedim bile.
İşittiklerime inanamıyorum. Demek evlendiniz.
Evet, evlendik ablacığım.
Yaşa be kız. En iyisini sen yaptın. Candan kutlarım.
Alo, ben Yalnız Kalpler. Yalnız Kalpler yakışıklı kocasını arıyor. Alo, alo. Yalnız Kalpler yakışıklı kocasını arıyor.
Yalnız kalpler, kocanız konuşuyor.
Yakışıklı kocam benim.
Sahi ya, sen de benim güzel karım.
Artık sana sadece kocam demek geliyor içimden.
Karısından ayrı düşmüş bir koca.
Ah zavallım benim, yakışıklım benim.
Ver. Tebrik ederim enişte. Ben Mualla, Aliye'nin ablası.
Sen de mi öğrendin kız? Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah bir yastıkta kocatsın sizi.
Neredesin sevgilim?
İlk buluştuğumuz yerde.
Dolmabahçe'de mi?
He, saatin altında.
Ben de yanında olmak isterdim.
Saat tam sabahın 5'i. Ben garibim biri. Ama olsun be. Her gecenin bir gündüzü vardır. Beraber olacağımız yarınlar bizim canım.
Seni beklettim ama kusura bakma, maaşımı ancak alabildim.
Bizimkiler erken verdiler, ben dün aldım.
İyi.
Bugün gene sabahtan akşama kadar ev baktım. Ayaklarıma kara sular indi. Maaşlarımızı biriktirmemiz lazım. Yoksa ev filan tutamayız.
Biriktirelim tabii. Ben de sana aynı şeyi söyleyecektim.
Gerçi ailelerimizin de bu paraya ihtiyaçları var ama biraz da onlar zorlansınlar. Biz de evli olduğumuzu anlayalım.
Haklısın. Abim kahve köşelerinde kumar oynayacağına bir iş bulup çalışsın. Bundan sonra 40 para vermek yok.
Metelik koklatmak yok.
Tamam.
Aslan ortak. <laughs>
Bu kız nerede kaldı? Şimdiye kadar gelmesi lazımdı.
Neredeyse gelir. Trafik bu, belli mi olur? Belki araç bulamamıştır. İşte kızım geldi. Maaşını almadın mı Aliye?
Aldım anne.
Hani nerede?
Çantamda.
Babana ver. Hemen bakkala borcumuzu ödesin de aylık erzak alalım.
Artık maaşımı vermeyeceğim anne.
Neden kızım?
Bana lazım baba.
Anlamadım. Bu evin geçimi ne olacak peki?
Çok mu merak ettin?
Evet, çok merak ettik kızım.
Aslan gibi oğlunuz var baba. Biraz da o çalışıp eve para getirsin.
Ama kızım...
Hep kabahat sende anne. Erkek evlat kumbara gibidir derdin. Şimdi at parayı, ihtiyarlığında rahat edersin. Bize 3 kuruş vermezken onu babamla paraya boğardınız. Alın, açın şimdi kumbaranızı.
Dibi delik kumbara işte.
Sen sus asalak karı. Sen kocanı bırakıp başımıza bela geldin zaten.
Her gün iş aramaktan canım çıkıyor. Ama yok, senin gibi sabahtan akşama kadar kahve köşelerinde sürtmüyorum serseri.
Ulan sen kime serseri diyorsun ha? Senin ağzını yırtarım orospu.
Durun be, para benim. Ben evlendim. Benim de evime para lazım. Kocamla mutlu bir yuva kurmak için para lazım bize.
Bunu yapamazsın.
İmkansız, yapma.
Aa, olmaz vallahi.
Bal gibi oldu.
Evlendiğini ben de biliyorum.
O herifle mi?
Ağzını topla. O herif dediğin benim kocam.
Ben şimdi sorarım o kocan olacak herife.
Peki neden vermiyorsun bu ay maaşını?
Çünkü bana lazım baba.
İyi ama oğlum, durumumuzu biliyorsun.
Çocuk yaşımda okulu bırakıp gazete satarak evin bütçesine katkıda bulundum. Babam ne yaptı? Erken emekliliğini isteyip kahve köşelerinde tavla domino oynuyor. Taşı sıksa suyunu çıkarır. Bir yerde çalışıp 3-5 kuruş getirebilir. Ama oğlu çalışıp her ay maaşı kuruşuna kadar getiriyor ya. Neden çalışacakmış? Sonra dedem bir evlenme lafı tutturmuş, aldığı emekli maaşının üzerine bir düğüm atıp doğru bankaya yatırıyor. Yeter artık. Bırakın da biraz kendim için yaşayayım.
Nerede Selim? Nerede o Selim denilen adam?
Buradayım. Ne işin var senin bu evde? Ne işin var senin bu evde diyorum.
Hangi cesaretle benden habersiz kız kardeşimle evlenirsin?
Ne? Evlendin mi?
Bize bunu yapamazsın, evlenemezsin.
Beni de atlattın ha?
Bu evliliğin karşısındayım.
En doğrusu boşansın.
Derhal kız kardeşimi boşayacaksın. Anlaşıldı mı?
Yürü bakalım kız.
Dokunma karıma.
Gel lan. Hadi kız. Yürü.
Gel lan buraya.
Dur be.
Sen istedin. Al lan.
Yapma. Yapma.
Kaçma, gel buraya.
Bırak, bırak be.
Yürü lan. Yürü.
İtmesene be.
İt herif seni. Köpek herif.
Bırak.
Yürü lan. Yürü
Dur be. İtme. İtme. Vurma.
Bir daha karıma elini sürecek olursan seni yaşatmam, bunu bilmiş ol. Alın bu kabadayı müsveddesi oğlunuzu, çekin arabanızı buradan.
Sen oğlumuza bakma evladım. İyi yaptınız evlendiniz. Sizlere yardımcı olmak boynumuzun borcu.
Ev filan aramanıza lüzum yok. Buyurun bizim eve. Ev sizin eviniz.
Buyurun bizim evde kalın kızım. Başımızın üstünde yerin var. Sen benim bir tane gelinimsin.
Tabii oğlum. Kendinize başka yer aramaya ne lüzum var? Aliye ile sana en büyük odamızı veririz.
Ya.
Ben sofada bile yatmaya razıyım Selimciğim.
Ben ettim sen etme enişte. Büyükler affeder, ver elini öpeyim.
Yeter, yeter artık ben. Bu davranışınızdan sizler adına ben utanıyorum. Aliye ile karar verdik, kendi hayatımızı yaşayacağız. Kimseye ihtiyacımız yok bizim.
Üzülmeyin Muhalle Hanım. İsterseniz siz benimle bizim evde kalabilirsiniz.
Çabuk defol zampara bozuntusu. Yoksa çantayı kafana yersin.
Yavrum.